Şimdi bu torba yasalarda bir tane madde geçti. Bu da nedir biliyor musunuz? Ordu'da teğmenden albaya kadar. Hani albay ve üstü generallik artık şey zaten. Hani daha yüksek askeri şura kurulları ile ilgili bir konu. Teğmenden albaya kadar olan rütbedeki askerleri ihraç etme yetkisi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a verildi. iki bin, yani yasa bu, teklif bu, meclisten de geçer. Bu engelleyecek bir gücü yok muhalefetin şu anda bunu. Zaten muhalefet bunun farkına bile varmamıştır halihazırda. iki bin yıllık geleneğini T S K'nın darmadağın ediyorlar. Şimdi T S K'daki bu yetki, ya diyeceksiniz ki ya Erdoğan zaten her şeye sahip. Hani Erdoğan'ın elindeki yetki Osmanlı Padişahı'nda, Amerikan Başkanı'nda yoktu. Doğru, hep haklısınız ama bu öyle tehlikeli bir madde ki bu maddeyle artık Erdoğan hani ne, e, K Y K'ya ihtiyaç hisseder, ne yasa, e, yargı süreçlerine ihtiyaç hisseder. Tamamıyla İran'daki devrim muhafızları ordusuna dönüştürülen bir T S K göreceksiniz. Bu o kadar kritik bir madde ki. Yani çünkü artık şöyle bir şey var. Siyasete yakın olan, siyasetle bağlarını geliştiren yükselecek. Çünkü yasa tasarısında rütbe bekleme, rütbe alma, ihraç, her şey Erdoğan'ın inisiyatifine bırakılıyor. Şimdi bu yasanın detaylarına girerken bir soruyu ben ısrarla Erdoğan ve ekibine sormak istiyorum. Siz de kendinize ya da çevrenizde sorabilirsiniz. Ee, Erdoğan taraftarı insanlara da, e, söylüyorum. Yani bunu kendinize bir sorun. Bu verdiğiniz olağanüstü yetkileri, olağan olağanüstü yetkileri Özgür Özel'in Cumhurbaşkanlığına ya da İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığına veya Ali Babacan'ın Cumhurbaşkanlığını diyelim ya da herhangi birisi diyelim, yani X kişisi verir misiniz? Bu yetkileri ona verir misiniz? Bu soruya lütfen cevap verin. Veremezsiniz çünkü vermezsiniz. Bu yetkileri Kılıçdaroğlu'na vermezsiniz. Bu yetkileri İmamoğlu'na vermezsiniz. Bu yetkileri Davutoğlu'na vermezsiniz. Bu yetkileri Babacan'a vermezsiniz. Sadece Erdoğan'a veriyorsunuz. Devleti tamamen Erdoğan'ın eline, yani her şeyi Erdoğan'a uyduruyorsunuz. Siz yasa yapmıyorsunuz. Erdoğan'a uyduruyorsunuz. Bakın bu yasayla ne olacak biliyor musunuz? Bu otuz beş maddelik yasanın içerisindeki, e, disiplin kurulu sistemi, o şey, yasadaki tayin terfi sistemi, bekleme süreleriyle oynama sistemi sayesinde disiplin kurulu kararı olmadan tamamen Erdoğan'ın önüne konan listelerle bu neye dönüyor? İhraçlar olacak, bekleme olacak, tamamen ordu siyasetin elinde oyuncak haline gelecek. T S K'da istediği herkesi ihraç ve, e, kadrolara atama yetkisi tamamen Erdoğan'ın iki duvar